Herkese selam, ben Oğulcan ve bugün Super Mario oynuyoruz. Çok sevgili takipçim Glados Discord sunucusunda bana dedi ki Super Mario oyna 1985 versiyonu. Ben de neden olmasın dedim. Şu an saat gecenin kaçı? 6'ya geliyor. Saat sabahın 6'sına geliyor. Neden Mario çekmeyeyim dedim. İşte karşınızdayım. Şu an emülatörden oynadığım için çatır çutur save state alacağım. Çünkü almak zorundayım. Çünkü kodumun oyunu zor. Haha. Son paramı da alırım. Hayır abi, ben Fire Flower'ı kaybetmek istemiyorum. Cidden OP bir şey abi aslında. Ne kadar bir Mario sever de olsam aslında ağır Mario fanı değilim. Niye mi? Abi Are you taşak? Are you taşak hani. Umarım yol üstünde bir tane daha bulurum efendim. Yoksa şu an oyuna ana bacı sövmeye başlayacağım. Hayır, hayır, no. Kabul etmiyorum. Mario, ben senin sıfatına sıçayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ananı! Oyun taşak mı geçiyorsun benimle? Senin ben fiziğini sikeyim Mario. Allah senin belanı versin, tamam mı? Sıfatsız herif. Ne kadar taktiksel oynuyorum değil mi? Baştan başlayalım. Madem öyle. Bir save alıyorum. Hop. Tamamdır. Arada bir yer burada hani gene Fire Flower alacağım. Bir tane hidden block var çünkü bir yerde. Hidden block dediğim hani secret bayağı. Tamam. Mükemmel. Para, para, para. Daha secret var mı lan acaba?
Ulan pompacı Mario. Çektiğim bu çile nedir be? Şimdi bu arada benim save state almama kızan arkadaşlar olabilir. Save state almamın sebebi şu. Mario oyunu bayağı uzun bir oyun. Yani yaklaşık 25 tane kale falan var. 25 tane dünya var. Abi şu an korkarak aldım save'i, biliyor musun? Save tuşunu unuttum çünkü oyunda. Tamamdır. Artık çok kolay bir şekilde warplayabilirim. Tada. Artık World 4'teyim. Burada <coughs> yapacağım hayvan gibi depar atmak. Çünkü kodumun şu yukarıdaki bulut arkadaş bana şu kirpilerden atmaktan başka bir şey yapmayacak. Ben hayvan gibi depar atacağım o yüzden. Allah. Az kalsın ölüyordum. Ananı avradını. Oh yeah. Oh, kalp krizi geçiriyordum yolda. Yapacağınız platformingim ben amına koyayım. Kalp krizi geçiriyordum şahsen. Bir save alalım. Oh. Gene yukarılardan geziyorum. Evet abi, bütün haritayı böyle bitireceğim amına koyayım. Çok da umurumda. Evet abi, 5'e atladım. Mükemmel değil mi? Sanki speedrun yapıyorum amına koyayım. Allah! Uçan ibneler. No. No, please. Oh, star. Onun avradını sikim, korktum. Of, one up. Çok güzel oldu. <coughs> Ölüyordum. Ölüyordum. Şu arkadaş bir ilerlesin. 5 dakikada oyunu falan bitireceğim galiba en son. O the fuck. Tamam, bu mekaniği unutmuş olabilirim. Bu benim hatam değil.
Hayır abi. No. Fuck. Abi oyun beni sevmiyor. P load. Ha ha ha, ne yazık ki save state diye bir şey var. Ha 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 ha. Ne yazık, ne güzel ki save state diye bir şey var. İkide bir malca ölüyorum. Kendime küfür edeceğim şimdi. Hadi artık run. Bütün map'i böyle bitireceğim abi. Çok da sikimdeydi açıkçası. <laughs> Çok fazla secret kaçırıyorum ama şu an yaptığım şey de aslında bir secret arkadaşlar. Blüp blüp blüp. Çok da güzel world atlıyorum. Ananı avradını. Artık Warp Zone'da save almam gerekecek. Çünkü gittiğim yer yanlışlıkla gene mal mal ölüyorum. Gördüğünüz üzere. I save. Unutma Oğuzcan. I save. Blüp blüp blüp. Blüp blüp blüp. Blüp blüp blüp. I save. Blüp blüp blüp. Evet abi, ilk şeyde 5'e kadar geldim. Bence harikayım. Ben gene bir çıksana. Teşekkürler. Öl canım. Oh fuck. Ver star'ı. Hello. Abi şimdi benim kusuruma bakmayın. Yani kusura bakmayın canlarım. Burada Mario'nun suçu atletik değil pezevenk. Yani kendisi pizza yemekten kıçını kaldıramayan bir insan olduğu için yani adam çok fazla pizza yemiş. Bak abi böyle götlü göbekli olmuş. Böyle koşarken ben niye koşamıyorum? O soruyu bazen ben de kendime soruyorum yani. Çok doğal bir soru. Mario senin ben amına koyayım, tamam mı çocuk? Yani save'in ağzına sıçtı. Save kullanıyoruz ya, easy gamer olmayalım şimdi. Easy gamer dedim neydi? Yani casual kitleden olacağız amına koyayım senin yüzünden şimdi burada. Aa oyunlara dayanamıyor diyecekler bana. Allah'tan yakına save aldım ki kanser olmazsınız yani. <gasps> Hayır abi, ben o one up'ı kaçırmam. Kaçırtmam. Kaçıran ana bacı söverim.
Oh, headshot. P. Fuck. Bir save derken what fuck. Oyuna biraz kafayı çok... Abi <laughs> şansımı sikeyim ya. Abi ben ciddiyim abi. Lanet olsun şansımı sikeyim. Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Fuck yes. Save. Olmadı. Ufak bir işim çıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.